Böyle bir insanın Galatasaray başkanı olması büyük bir şanssızlıktır. Çünkü sürekli yalan söylüyor. Galatasaray başkanı yalan söylemez. Galatasaray başkanı Galatasaray başkanı Galatasaray için mücadele eder.
Geçtiğimiz hafta Süper Gol'e telefonla bağlanan menajer Bayram Tutumlu'nun bu sözleri Türkiye'de çok konuşulmuştu. Galatasaray Başkanı Ünal Aysal'ı sert bir dille eleştirerek spor kamuoyunun gündemine oturan Tutumlu, bazı kesimlerden tepki almasına rağmen Aysal'ı yine topa tuttu.
Ben dediğim gibi Galatasaray Kulübü'nün arkasına sığınmıyorum. Ünal Aysal Galatasaray Kulübü'nün arkasına sığınıyorum. Benim arkamda halkım var, yüreğim var, dürüstler hiçbir zaman kaybetmez. Ben şuradan buradan şunu söylüyorum. Ünal Aysal'a söylüyorum. Senin Galatasaray üzerindeki emellerine sana izin vermeyeceğim. Benim mahkemeyle işim olmaz. Ben Türk mahkemesindeki hakimlere, savcılara, herkese saygım vardır. Boş işler için bu insanlara uğraştırmam. Bir tek beni vermedi. Aziz Yıldırım'ı da verdi. Mahmut Uslu'yu da verdi. Eski hakem Ahmet Çakar'ı da verdi. Bak Aziz Yıldırım'la iki bin sekiz senesinden beri konuşmuyorum. Ama Aziz adamın başta gideni bunun yanında. Eğer beni tahrik ederse bütün WhatsApp'ları yayınlarım, ülkeyi terk eder gider. Bak Ünal Aysal, buradan sana sesleniyorum. Adam olmaya çalış. Çık Galatasaray taraftarına doğruyu söyle. Ne pislikler yaptığını söyle. Sen Dünya Kupası'nı oynayan iki tane oyuncunun peşindesin. O adamlar Galatasaray'a gelmeyecek. Rakip takıma gidecek. Ben dün onun başkanının yanındaydım. Gittim adama dedim ki eğer bunlar buraya giderse bunlar olur. Tabii dedi. Patron sen ne dersen odur. Galatasaray taraftarı bana düşmanlık beslemesin.
Vermeyeceksiniz.
Bu adamın tek gitme şansı budur. Takımı küçülttü, takımı borca soktu, takımı Yunanlar, Amerikalılar, Araplara satmaya uğraşıyor. Bir otuzluk Ünal Aysal, sana izin vermeyeceğim. Ünal Aysal hiçbir hoca getiremez. Ünal Aysal gitmediği sürece Bayram Tutumlu Galatasaray'a zarar verir. Bizim elimiz, kolumuz, her şeyimiz çok uzun. Galatasaray Thomas Tuchel'lere falan mı kaldı ya? Yapma, günahtır ya. Bayram Tutumlu Ronald Koeman'la Michael Laudrup'u teklif etti de o Ünal, Ünal Efendi almamış da ben ona kızmışım. Ya ben Laudrup'a gitmez. Laudrup yalancının yanında çalışmaz. Sen Türkiye'de yaşıyorsun, Galatasaray nimetlerinden yararlanıyorsun. Ben inanamıyorum ya. Bizim dünya çapında bir başbakanımız var. Niye çağırmıyor Maliye Bakanı'nı? Bu adam vergisini ödüyor mu ödemiyor mu?
Galatasaray'da bazı insanların temizlenmesi lazım. Adam gibi adamların gelmesi lazım. Be hey kardeşim, bir Bayram Tutumlu mu çıkmalıydı bunları söylemeye? Hepiniz kapalı kapılar altında konuşuyorsunuz. Kimse bir şey yapmıyor. Galatasaray'ın Ali Dürüst'e ihtiyacı yok. Galatasaray'ın Şükrü Ergün'e ihtiyacı yok. Galatasaray'ın Bülent Tulun gibi bir sülüğe ihtiyacı yok. Faruk Sürer'e ihtiyacı yok. Galatasaray'ın Abdurrahim Albayrak gibi, Haluk Ulusoy gibi Galatasaray'a verebilecek adamlara ihtiyacı var. Ben o yöneticilerin hepsini tanıyorum ya. Onlar Galatasaray'la maça sağa sola gidiyorlar. Yemek paralarını dahi ödemiyorlar. Neymiş? Ali Dürüst Galatasaray başkanı olacak. Ali Dürüst Ünal Aysal'dan daha beter olur. Apo'yu yapın, Apo'yu, Abdurrahim Albayrak'ı yapın. Çatal yürekli, kimseden korkmaz. Canını servetini verir. Aziz Bey'in yapısını sevmem. Ama Aziz Bey çok büyük adam. Bütün camia bir ara kendisinin karşısına geldi. Dünya karşısına geldi. FIFA geldi, UEFA geldi. Bıkan bir adam değil. Deli dolu. Aziz'in ya ne yapabileceğini ben tahmin edebiliyorum. Aziz yargılanır, temize çıkar, Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi'ne gider. Benim görüşüm bu. Aziz Yıldırım işini, gücünü, her şeyini bırakmış, kendisini Fenerbahçe'ye adamış. Bizim başkanımız Galatasaray'ı bırakmış, kendi işleriyle uğraşıyor. Sen Galatasaray'ı paramparça ettin. Ben Bülent Tulun'u çektim, konuştum Peppermoon'da. Dedim ki bak bunları, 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 bunları yapma. Ondan sonra bana dedi ki sende oyuncu var mı? Bende oyuncu yok oğlum dedim. Ben satmam Galatasaray. Niye dedi? Dedim cebimden para çalarsınız. Sırf Galatasaray başkanına, camiaya göstereceğim nasıl Barcelona'dan çok cüzi paraya oyuncu geliyor Türkiye. Genç hem de. Benim, bana çok şeyler geliyor, çok tepkiler geliyor. Ya ben Fenerbahçe'yle de polemiğe girdim. Onlar da benden nefret etti. Diyorlar ki ben Aziz Yıldırım'ın tetikçisiymişim. Ben kimsenin tetikçisi olmam. Bu adamdan çok acil bir şekilde Galatasaray'ın kurtulması lazım. Galatasaray taraftarı birleşsin, gitsinler Abdurrahim Albayrak, Haluk Ulusoy tipindeki insanlara yalvarsın. Onlar da canını öder, canını verir. Galatasaray'a gelir ve Galatasaray ancak öyle kurtulur. Mehmet Ali abi adamdır. Başkan bir tane, bir numara, bir numara, bir numara. Ben Mehmet Ali abi otuz senedir tanırım. Barcelona'ya maç yaptım, geldiğinde tanıdım bir tane, o bir tane. O çatal yürekli, kimseden çekinmez o. Öyle birisi o.